Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ünlü oyuncu Amine Gülşe, Fenerbahçe'ye transfer olan eşi Mesut Özil'i imza töreninde yalnız bırakmadı. Amine Gülşe tören sonrası eşiyle fotoğrafını paylaşıp hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın notunu düştü.